Şöyle kayıyoruz. Şimdi ben de mutfağı temizledim. Bulaşıklarımızı yıkadım. Şimdi de oturacağım.
Neden bu kadar üzgünsün?
Hiç yok mutlu. Üzgün.
Çok mu yoruldun peki? Ne kadar, kaç saattir iş yapıyorsun?
On ya da bir saat ya da iki saat iş yapıyorum.
Kıyamam sana. Bütün bulaşıkları sana mı bıraktılar?
Evet.
Tabakları, bardakları da yıkadın. Sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Ben büyüyünce bir tane şey aşçı olmak istiyorum.
Ayşe olmak istiyorsun. Hmm,
Aşçı.
anladım. Peki senin özelliklerinin arasında resim yapmak ve dans etmek de var. Bir dans gösterisi yapabilir misin bize iki dakika? Aklına gelen bir şeyi. Çok güzel dans ettiğin söyleniyor senin.
Dans etmek istemiyorum ama bir tane şarkı var.
Hmm, peki dinleyebiliriz.
Isabel, seninle mezara ben, gecemi gündüz eder, üç cesedden eder. Isabel, Isabel, Isabel. Pakabeli ise takıvası darıvatış ya ya. Süresi bako bibige babaya bir zaman Safiye ya. Öyle. Bir tane daha var.
Hmm, tamam.
Balı balı, iskiyen canı. İşte akşam ev var mı? Küstü yansıyan varsa, düştü esnen aradım. Yürüdüm şimdi sakaryandım. Yürüdüm imdat imdat. Yok yakamızı kıyacağım. Ay bay baydan alacağım. Bu gece ben uyuyamayacağım. Ya ya.
Hmm, harika söylüyorsun.
Bunlar benim özel şarkılarım.
Özel şarkıları. Hmm.
İlk temizliğe nereden başladım söyleyeyim. İlk bunu sildim. Sonra bunu sildim. Dolapları sildim. Çamaşır... Ay. Bulaşık makinesini sildim. Bunu sildim. Ondan sonra bulaşıklarımızı yıkadım. Öyle temizliğe başladım. Başka yapacak daha çok iş var.
Neyin var? Ne yapacağım?
Oyuncakları toplayacağım, odamı düzenleyeceğim.
Hmm, aferin sana. Ağzına da bir şey <laughs> yemişsin. Şuralarında bıyık gibi çok güzel olmuş. Acaba ne onlar? Aa, bıyık yaptı.
<laughs>
<laughs> Bak sen. Neler de bilir misin? Acayip acayip bir danslar falan böyle bir şeyler yapıyordun. Neydi onlar acaba?
Ne diyorsun? Alo, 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 ite kesitali baho, baho, baho. Alo, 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 ite kesitali baho, baho, baho. Alo, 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 ite kesitali baho, baho, baho. Alo, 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 ite kesitali baho, baho, baho.
Süpersin. Teşekkürler Azra Melek. Öptüm.